Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün topluluk sekmesinden belirtmiştim. Saat yediye kadar buranın altına yazacağım sorulara cevaplayacağımı söylemiştim. Ve saat şu an yediyi bir geçiyor. Şimdi sorularınızı tek tek cevaplayacağım. Arkadaşlar isterseniz bu yaptığım yani bu videoyu her gün yapabiliriz. Ben her gün topluluk kısmına bu mesajı bırakırım ve sizler de altına mesaj yaz- yazarsınız ve ben de sizler için sorularınıza tek tek cevap verebilirim. Eğer böyle bir şey isterseniz lütfen yorumlarda bunu belirtin. Çünkü sizler isterse bunu yapacağım, istemezseniz yapmayacağım. Hemen sorularımızı cevaplamaya çalışalım beraber. Evet, Gamik Arda isimli kullanıcımız şu soruyu sormuş. Hocam lise sınavlarının ertelenme ihtimali var mı? Gençler bu açıklamayı daha önceki videolarımda yapmıştım ama bu videoda sizler için bir kez daha yapayım. Düşük ve orta riskli yerlerde hemen Fahrettin Koca Sağlık Bakanımızın Türkiye haritasına bakalım. Yayınladığı Türkiye haritasına. Bakın mavi ve sarı yerler. Mavi düşük, sarı orta riskli yerlerde bildiğiniz gibi. Bu yerlerde sınavların ertelenmesi şu an için gündemde değil. Ama turuncu renkli ve kırmızı renkli yani yüksek ve çok yüksek riskli yerlerde sınavların ertelenme ihtimali var. Bakın kesinlikle ertelenecek demiyorum. Çünkü Sağlık Bakanımız, Sağlık Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı açıklamalarda yüksek ve çok yüksek riskli illerde sınavların ertelenme ihtimali var dediler. Kesin ertelenecek demediler. Peki hocam kesin ertelenip ertelenmeyeceğini kim karar verecek? O ilin valisi ve İl Hıfzı Sıhha Kurulu karar verecek arkadaşlar. İlinizin valisinin ve Hıfzı Sıhha Kurulu'nun hangi açıklamayı yaptığını lütfen takip edin. Ben elimden geldiğince sizlere bu haberleri ulaştırmaya çalışacağım. Ama sizler de bunu takip edebilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum. Turuncu renkli ve kırmızı renkli yerlerde sınavların ertelenme ihtimali var. sekiz Mart'ta başlayacak olan sınavların ertelenme ihtimali var. Ama bu kesin ertelenecek demek değil arkadaşlar. Lütfen ben size umut vermek istemiyorum. Ben sadece resmi açıklamalar üzerinden gidiyorum. Ertelenme ihtimali var. Ama kesin olarak bunun cevabını valimiz ya da İl Hıfzı Sıhha Kurulu verecek. Alttaki cik cik kullanıcı adlı arkadaşımızın sorusu. Kırmızı illerde erteleme ihtimali var mı yoksa kesin mi olacak? Kesin diyemiyoruz ama erteleme ihtimali var. Evet, Ezel Kazan isimli arkadaşımızın sorusuna bakalım. Yüksek ve çok yüksek illerde sınavlar sekiz Mart'tan daha ileri bir tarihe ertelenebilir mi? Bir de ne zaman okula gidebiliriz? İstanbul demiş. Şimdi yüksek ve çok yüksek illerde sınavlar sekiz Mart'tan daha ileri bir tarihe evet ertelenebilir. Böyle bir ihtimal var. Bakın kesin demiyorum ama böyle bir ihtimal var. Bir de ne zaman okula gidebiliriz? İstanbul demiş. Hemen bakalım. İstanbul şu an için turuncu renkli olarak gösteriliyor arkadaşlar. Peki turuncu kısma bakalım. Turuncu kısımda eğer sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf ise seyreltilmiş bir şekilde yüz yüze eğitime başlayacak. Hangi gün başlayacağını bu hafta içi okulundan gelecek habere göre gidebilir okuluna. Ama beş, altı, yedi sınıflar ve dokuz, on, on birinci sınıflar tam zamanlı olarak uzaktan eğitime devam ediyor. Yani eğitimimiz uzaktan oluyor. Tabii ki lisedeyseniz sınava gideceksiniz. Sınav okulunuzun belirlediği tarihte olacak arkadaşlar. Bunu bir kez daha belirteyim. Tabii ki sınavların ertelenme ihtimali için şu an konuşmuyorum. Sınavlar ertelenirse yine okulun size ertelendiği tarih zaten söyleyecek. Hemen Game Hunter kullanıcı adlı arkadaşımızın sorusuna cevap verelim. Turuncu olan illerde sınavlar ertelenir mi sizce hocam? Şimdi gençler, ben Sağlık Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı açıklamalar üzerinde bir açıklamada bulunursam evet ertelenir. Çünkü onlar ertelenir demişti. Risk olan yerlerde sınavları yapmayız demişlerdi. Ben onların açıklamasını düşündüğümde ertelenebilme ihtimali var diye düşünüyorum. Ama bu benim yaptığım resmi bir açıklama değil arkadaşlar. Önemli olan il valisinin ve il Hıfzıssıhha Kurulu'nun ne dediği. Evet, bu benim düşüncem, şahsi düşüncem ama sizler lütfen resmi açıklamalara bakın arkadaşlar. Kırmızı illerde erteleme, erteleme ihtimali ne kadar? Arkadaşlar şimdi ihtimali yüzdesini ben size belirtmeyeyim. Çünkü bu sizde bir umuda yol açıp eğer or, e, kırmızı yerlerde sınavlar ertelenmezse ben sizlere karşı mahcup hissederim kendimi. Kırmızı illerde erteleme ihtimali var diyelim arkadaşlar. Çünkü Sağlık Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımız bu açıklamayı yapmıştı. Evet, Adem Efe Arslan kullanıcı kardeşimizin sorusuna bakalım. Hocam korona on bin olmuş, daha artarsa erteleyebilirler mi? sekiz Mart'a gelmeden cevaplarsanız seviniriz, seviniriz demiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz vaka sayıları okullarımızın açık olmasına ve sınavlarımızın yapılmasına büyük bir etki. on bin olmuş, daha da artarsa ertelenebilir mi? Arkadaşlar vaka sayısı artarsa sınavlarımız ertelenebilir. Ama zaten şu an vaka sayısı on bine yakın. on bine yakın olduğu durumda sınavlarımız yapılması konuşuluyor. Hatta okullarımızın açılması konuşuluyor. Hangi sayıya geldiğinde sınavlarımız daha ertelenir? Bu soruya maalesef şu an resmi bir şekilde açıklama yapamayacağım. Çünkü önemli olan resmi açıklamalar arkadaşlar. Ama okullarımızın ve sınavlarımızın ertelenme ihtimali var. Şu an için başlayan okullarımız var. Ben şu an bugün okuluma gittim mesela. Başlayan okullarımız var arkadaşlar. Sizler lütfen resmi açıklamalara baz alın. Ben olabildiğince size resmi açıklamalarla cevap vermeye çalışıyorum. Hemen Leon Claw isimli arkadaşımızın sorusuna bakalım. Hocam ilerleyen günlerde okullar ve sınavlar ile alakalı karar değişikliğine gidilir mi? Bilim kurulu toplanacak mı? Yine haftaya pazartesi kabine toplantısı olacak mı? Gençler, dünkü yapılan kabine toplantısı sonucunda alınan kararlara göre artık günlük değil haftalık, hatta hatırladığım kadarıyla il valimiz iki haftada bir karar alacak okullarla alakalı. Haftalık bu yüz binde görülen vaka sayısı yayınlanacak. Yani bir haftada ya da iki haftada bir okullarımızla alakalı karar alınacak. Tabii ki okullarla alakalı karar değişebilir. Sınavlarla alakalı karar da değişebilir. Ama bunlar ihtimal. Şu an elimizdeki kesin bilgi okullarımızın açılacağı, tabii düşük ve orta riskli yerler için tüm kademeler için açılıyor. Turuncu ve kırmızı yerler için, yani yüksek ve çok yüksek riskli iller için sekiz on iki tüm ilkokul ve ana sınıfı için açılıyor.
Bunlar dışındakiler için uzaktan eğitim devam ediyor. Lütfen bu son resmi açıklamalara dikkat alalım. Ama arkadaşımızın sorusu evet karar değişikliğine gidebilir. Bilim kurulu her hafta toplanıyor arkadaşlar. Kabine toplantısı da bir haftada bir toplanıyor arkadaşlar. Ama onların tarihi genelde belli olmuyor. Tarihi belli oldukça ben size Dalgalı Matematik kanalından haber vereceğim arkadaşlar. Mustafa Kantar isimli arkadaşımızın sorusuna bakalım. Tamam sınav olalım, okula gidelim ama Allah korusun okulda hastalık kapıp ölürsek eğitimin notlarında önem var. Bu tereddüdün arkadaşımız haklı. İnşallah hepimiz hani Allah bizleri korusun arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Tedbirlerimizi alalım. F F Feyzal isimli arkadaşımızın sorusuna bakalım. Abi şimdi sınavları yaptık. İkinci sınavların zamanı geldi ama virüs yüzünden olmazsa yazda yapılma ihtimali var mı? Şimdi Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarında yaz ayına vurgu yapılmamıştı arkadaşlar. Ama tabii ki Feyzal isimli arkadaşımızın söylediği bir ihtimal. Böyle bir ihtimal de olabilir ama ben bunu çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum arkadaşlar. Yusuf Güler kullanıcı adlı arkadaşımız. Sarı renkli bölgelerde okullara iki gün gideceksen sınavlar nasıl yetişecek? Arkadaşlar merak etmeyin, sınavlarla alakalı bir düzenleme yapılır. Sınavlarınız yetişir yani, bunu sıkıntı etmeyin. Evet, Rex Wilbelstein kullanıcı adlı arkadaşımız. Bazı hocalar sınav programını attı. Salı günü hem eğitim başlıyor hem sınav olacakmışız. Son iki ders zaten doğru mu hocam? Şimdi gençler bakın, resmi açıklama sınavların sekiz Mart'tan sonra başlayacağı üzerine. Okullarımıza resmi yazı da gitti ama sizin okulunuzdaki uygulamanın nedeni ben bilmiyorum. Çünkü sınavlarımız sekiz Mart ve sonrasında yapılacak. Dünkü videomda ve daha önceki videolarımda bunu resmi olarak sizlere söylemiştim. Hem bakanımızın videosuyla hem açıklamalarda söylemiştim arkadaşlar. Resmi açıklama bu. Ama sizin okulunuz hangi kararı alır ben bunu bilemiyorum arkadaşlar. Resmi açıklama uymak zorundalar aslında. sekiz Mart'tan önce sınav yapılamaz. Çünkü resmi açıklamalar bu yönde. Evet, Erdem Özveren kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam bizim hocamız sınav yaptı. Bugün sınavlara girdik, neden? Bu soruları ben çok sık gördüm arkadaşlar. Ama nedenini inanın ben de bilmiyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanımız sekiz Mart ve sonrası için sınavlar dedi ve okullara resmi yazı gitti. İnanın bunun nedenini ben de bilmiyorum. Ama sınavlarımızın sekiz Mart'tan önce yapılmaması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, Yiğit Tüysüz kullanıcı adlı arkadaşımız. Samsun'da yaşıyorum. onuncu sınıfım. sekiz Mart ve sonrası için sınav takvimi paylaştılar. Sınavlarım ertelenir mi demiş. Hemen Samsun'a bakalım arkadaşlar. Ben kırmızı renkli diye hatırlıyordum. Evet, Samsun'a baktığımızda Samsun kırmızı renkli arkadaşlar. Kırmızı renkli yerlerde yani e, çok yüksek riskli bir yer arkadaşlar. E, sekiz Mart için sınav takvimi paylaşılmış ama il valisi eğer sekiz Mart için uygun görmezse, çünkü çok yüksek riskli bir yer, erteleme ihtimali var arkadaşlar. Bakın özellikle belirtiyorum çünkü hiç sizin vebalinizi almak istiyorum, sizin hakkınıza girmek istemiyorum. Kesin ertelenecek diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü buna ben karar vermiyorum. Erteleme ihtimali var.
Evet, Hatice Kayış kullanıcı adlı arkadaşımız. Kırmızı renkli illerde sınavların ertelenme durumu var mı? Evet var. Turuncu renkli yerler için de ertelenme ihtimali var. Onur Öz kullanıcı adlı arkadaşımızın sorusu. Turuncu olan bir ilde geçen hafta seksen yedi idi ama en son veriye göre doksan bir buçuk olmuş Mersin demiş. Erteleme olur mu? Turuncu renkli bir yerde de erteleme ihtimali var. Ama kesin diyemiyorum çünkü o ilin valisi karar verecek buna. Furkan Sır, İzmir'deyim yüksek olarak gözüküyor. Ertelenme ihtimali olur mu? Hemen İzmir'e bakalım arkadaşlar. İzmir evet turuncu renkte yüksek olarak gözüküyor. Evet, turuncu renkli yerlerde sınavlarımızın ertelenme ihtimali var arkadaşlar. Enes isimli arkadaşımız, hocam sarı ve mavi illeri vakalar daha çok artarsa okulları ve sınavları erteleyebilirler mi? Evet arkadaşlar, zaten okullarımız ve açık ve şu an sınavlarımız yapılacak ama vaka sayısında beklemedik bir artış olursa okullarımız tekrardan kapanabilir ve sınavlar ertelenebilir. Bu ihtimal sarı ve mavi illerde vakaların artmasıyla oluşabilecek bir ihtimal. Böyle bir ihtimal var arkadaşlar. İlknur Üstün, abi neden hala vaka sayısı on bin olmuşken nasıl okulları sınavları yapıyorlar? Ben anlamıyorum sadece. Senden sınavların iptal olma şansı var mı? Bununla ilgili konuşur musun? Ee, şimdi İlknur Üstün, sevgili İlknur Üstün, ben e, şu an kendi yorumumda bulunmak istemiyorum. Çünkü resmi açıklamalar bizim için önemli. Ben şu an burada ne desem de resmi açıklamalar olduğu için bizler sınav, resmi açıklamalara göre sınav oluyoruz. Resmi açıklamalara göre sınavların iptal olma şansı maalesef yok. Ben de iptal olsun isterdim. Sizler rahat edin isterdim ama sınavların iptal olma şansı yok. Ama sınavların tarihiyle alakalı oynama olabilir, ertelenebilir. Böyle bir ihtimal var. Mert Yavuz kullanıcı adlı arkadaşımız, sınavlar ertelenir mi? Birinci dönem sınavları yapılırsa ikinci dönem sınavları aynı notlar karneye geçer mi? Şimdi birinci dönem sınavları yapılırsa eğer vaka sayıları artmaz ve okullarımız açık kalırsa ikinci dönem sınavları da yapılır. Ama ikinci dönem sınavları hiç yapılamazsa vaka artışından dolayı birinci dönem notlarımız da ikinci dönem notları yerine geçebilir. Böyle bir ihtimal küçük de olsa var. Ahmet Mert kullanıcı adlı arkadaşımız, abi orta riskli illerde hiç erteleme olmaz mı? Artık lütfen cevap demiş. <laughs> Ahmet Mert arkadaşımız kusura bakma, bazen e, mesajlarınızı tek tek cevaplayamıyorum. E, kabine toplantısı sonrası yapılan açıklamaya göre orta riskli illerde sınavlar yapılacak. Ama erteleme olur mu diye sorarsan Ahmet, erteleme olma ihtimali çok düşük de olsa var. Ama çok düşük bu ihtimal. Çünkü orta ve düşük riskli yerlerde sınavların yapılacağı, zamanında yapılacağını söylendi bizlere. Senanur Özdemir kullanıcı adlı arkadaşımızın sorusuna bakalım. Hocam birinci sınavları yapmayanlar için yüksek ve çok yüksek riskli yerlerde ikinci yazılar ne zaman olur? Birinci sınavlarınız bittikten sonra ikinci sınavları konuşabiliriz sevgili Sena. Birinci sınavlarım bitti. Mart'ın sonuna kadar bittiğinde Nisan ayı içinde ya da Mayıs'ın ilk birinci, ikinci haftası içinde ikinci yazılarda olur. Tabii ki okullarımız açık olursa. Biliyorsunuz sınavlarımızı yüz yüze yapıyoruz ama okullarımız açık olursa bu ihtimali konuşabiliriz. Evet, Arda Tay kullanıcı adlı arkadaşımızın sorusuna bakalım. Hocam acaba çalışak diye mi sınav var diyorlar. Belki sekiz Mart gelse on beş Mart derler. Sizce hocam olabilir mi? Arkadaşlar böyle bir şey tabii ki olabilir ama sekiz Mart'ta sınavlara gireceksiniz gibi gözüküyor. Ben bu ihtimali çok düşük görüyorum.
Bakalım yani önümüzdeki süreçte eğer zaten böyle bir haber gelirse sizlerle paylaşırız sevgili Arda. Ama böyle bir ihtimal biraz düşük olduğunu görüyorum ben. Efe Alacan isimli kullanıcı adlı arkadaşımız. İkinci dönem sınavları iptal olabilir mi? İkinci dönem sınavları tabii ki iptal olabilir. Çünkü biz birinci dönem sınavlarına olursak, elimizde not olursa, öğretmenlerin elinde not olursa ikinci sınıf notları iptal olabilir. Ama bunların hepsi ihtimal arkadaşlar. Bunları biraz süreçte düşünüp e, cevaplayacağım sizlere. Zaten resmi açıklamalar geldiğinde biliyorsunuz. Dalgalı Matematik'inde her zaman yanınızda. Sorularınızı hemen cevaplıyor arkadaşlar. Evet, Krital Ops Türkiye kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam ikinci dönem sınavları olma ihtimali var mı? Varsa ne zaman yaz saatine denk gelmesini istemiyorum ikinci dönem sınavlarını. İkinci dönem sınavları şu an için resmi açıklamalarda ikinci dönem sınavları olmayacak diye bir açıklama yok arkadaşlar. Bundan dolayı ikinci dönem sınavlarını biz şu an için olacak diye biliyoruz. Yaz saatine denk geleceğini çok düşünmüyorum. Ben de yaz saatine denk gelmesini sizler için istemiyorum. İnşallah denk gelmez diyelim. Evet, Taha Gök arkadaşımız. Hocam Konya'da oturuyorum. Validen bir haber gelmedi. Sınavlarla ve okullarla ilgili. Sizce ne zaman gelir ya da gelir mi? Konya kırmızı. Hemen bakalım. Konya kırmızı renk demiş arkadaşımız. Evet, Konya kırmızı yani çok yüksek riskli bir yer. Sevgili Taha, yüksek riskli bir yerde sınavların erteleme ihtimali var. Valimizden haber bekleyeceğiz. Eğer haber gelirse, haber gelme ihtimali var. Bakın kesin gelecek demiyorum sınavların ertelemesiyle alakalı. Haber gelebilirse pazartesi olmadan cuma, cumartesi bu iki günden birinde gelir diye düşünüyorum Taha. Evet, Nursel demiş ki hocam Twitter'da Dünya Sağlık Örgütü'ne ses duyurabilmek için atılan tweetlerin faydası olur mu? Arkadaşlar bence bunların kesinlikle faydası var. Sizlerin seslerini duyuyorlar. Sizlerin tepkilerini duyuyorlar. Ama biraz da süreç hareketli olduğu için e, faydası olacağını düşünüyorum ama bu e, tweetlere bakarak direkt de bir karar alınmıyor arkadaşlar. Ama seslerinizi duyurabilmeniz için e, attığınız tweetlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Esma Kir kullanıcı adlı arkadaşımız yüksek ve çok yüksek illerde valiler sınavları erteleyebilir mi? Evet Esma, sınavları erteleyebilme hakları var. Yahya Furkan Aldemir demiş ki kırmızı illerde ertelenmedi sınavlar, ben iptal olur diye bekliyordum. Sizce bu kırmızı illerde sınav ertelenme veya iptal olma durumu var mı? Şu an için sorun resmi açıklamalara göre sınavların iptal olma ihtimali yok Yahya, ama ertelenme ihtimali var. Kırmızı iller için kesinlikle var hatta. Ziya Efe Külekçi demiş ki şimdi herkes yani tüm iller sekiz Mart'ta sınav olacak mı yoksa il valilikleri mi ne zaman olduğunu söyleyecek? Söyleyecekse ne zaman söyleyecek? Şu an için tüm yerlerde sınavların sekiz Mart'ta olduğunu biliyoruz ama kırmızı ve turuncu yerlerde il valileri bir erteleme yapabilir. Bu ertelemeyi de tabii ki sizlere sekiz Mart'tan önce söylerler arkadaşlar. altı yedi Mart, beş Mart, altı Mart o zaman aralığında söyleyebilirler arkadaşlar. Şu an için sınavların sekiz Mart'ta başlayacak gibi çalışın. Çünkü valilerden henüz bir açıklama gelmedi. Açıklama gelince zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Murat Müzik kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam lisede peki sınıfta kalma olur mu?
Gençler, Milli Eğitim Bakanlığımızdan sınıfta kalma kalktı diye bir açıklama gelmediği için şu an için sınıfta kalma var diye biliyoruz. Ama eğer bununla alakalı bir açıklama gelirse sizlerle paylaşırım. Hocam her zamanki gibi Hüseyin Soğuksu kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam her zamanki gibi gene bir erteleme durumu olabilir mi? Erteleme durumu her zaman olabilir. Şu yakın zamanda düşük ve orta riskli yerler için düşük bir ihtimal. Yüksek ve çok yüksek riskli yerler için ise biraz daha fazla bir ihtimal. Ama resmi açıklamaları beklemek zorun, sorun, zorundayız arkadaşlar. Gelecekten gelen kullanıcı adlı arkadaşımız. Benim sorum not tutma ile ilgiliydi. Allah aşkına cevap ver demiş. Kusura bakma, bazı mesajlar inan ki göremiyorum. Benim sana bir sorum var. O da şu an ben not tutarken okulun verdiği ders kitaplarından bakıyorum ve bunlara ek olarak hocaların attığı notlar ve bir de iki tane ders kitabı hepsinden not tutuyorum. Ve beynim allak bullak oldu ve notlara sonradan göz atarken bir yerin eksik olduğunu buluyorum. Sence nasıl not tutmalıyım? Bir de bu not tutma ile ilgili bir video yapsana, beni de video eklemeyi unutma. Evet sevgili arkadaşım, bak not tutarken bence şunu yapmalısın. Çok fazla kaynaktan not tutmak bazen karışıklığa sebep olabiliyor. Bence güvendiğin bir ya da en fazla iki kaynaktan sadeleştirerek notlarını tutabilirsin. Her şeyin notunu alma. Önemli bilgilerin notunu al. Bu inan ki senin e, not almanı kolaylaştıracak ve sonradan çalışırken aklına tutmanı ve çalışmanı kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şu an için yapman gereken ilk şey, kitap sayını biraz azalt bence. Güvendiğin en önemli iki kaynaktan kullan ve notlarını alırken biraz sade notlar al. E, olabildiğince her şeyi yazmamaya, önemli yerleri yazmaya çalış. İnşallah bununla alakalı bir video çektiğimde daha detaylı bir anlatım yaparım. Evet, Hey Jude kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam ben Trabzon'da yaşıyorum. Yaşadığım ilçede mutasyonlu virüs çok yaygın fakat okulları açtılar. Sizce sınavlar için farklı bir düzenleme yapılabilir mi? Bakın Karadeniz illerimiz zaten gördüğünüz gibi kırmızı, yani çok yüksek riskli iller. Trabzon'da bu illerimizden biri zaten. Bu iller için yeni bir düzenleme yapılabilir. Ama bunun dediğim gibi resmi açıklama geldiğinde ben size paylaşabilirim. Resmi açıklamaları bekleyeceğiz ama düzenleme yapılabilir mi derseniz bence yapılma ihtimali var. Ayşenur Bilen, Perşembe okula gidecek miyiz yoksa sınavlardan sonra mı başlayacak? Sevgili Ayşe, düşük ve orta riskli yerdeyse okullar senin için başlıyor. Tabii ki hangi gün başlayacağını okulun sana söyleyecek. Çünkü bazılarımız çarşamba başlatıyor, bazıları belki perşembe başlatıyordur. Ama yüksek ve çok yüksek riskli illerdeysen sadece sınavlarına gideceksin. Tabii sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf değilsen. Sadece sınavlarına gideceksin. sekizinci sınıf ve on ikinci sınıfsan sınavlarla beraber okullarına başlamış oluyor. Vaka sayısı yükselmekte, sınavlar Nisan'a ertelenir mi? Şu an için e, erteleme ihtimali var ama şu an için e, ertelenir diyemeyiz. Tabii ki bu ihtimal var ama bu ihtimal yok değil. Hocam Sümeyye Gümüş de demiş ki hocam ikinci dönem sınavları ne olacak? İkinci dönem sınavları şu an için yapılacak diye biliyoruz. Tabii ki yeni bir açıklama gelirse vaka sayılarına göre sizlerle paylaşırız arkadaşlar.
Sebahat Doğan demiş ki sekiz Mart'ta sınavlar olacak ya, yüksek ve çok yüksek riskli illerin erteleme ihtimali var mı Nisan'a filan? Evet arkadaşlar, erteleme ihtimali var ama bunun hangi tarihe erteleneceğini şu an bizler bilmiyoruz. sekiz Mart'taki olan sınav belki on beş Mart'ta, belki yirmi iki Mart'ta, belki Nisan'a ertelenebilir. Ama şu an için bir erteleme daha açıklama yapılmadığı için şu an için bilmiyoruz. Haber geleni sizlerle paylaşacağım. Evet, Deniz Ç kullanıcı adlı arkadaşımız. Turuncu illerde erteleme ihtimali nedir hocam? Sizce yüz yüze sınav olur mu? Ben bir yazı görmüştüm, online olan eğitimin yüz yüze sınavı yapılamaz diye. Açıklık getirirseniz sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Son açıklamalara baktığımızda sınavlar yapılacak arkadaşlar. Turuncu ve e, kırmızı yerlerde de sınavlar yapılacak. Ama bu illerimizde erteleme ihtimali var arkadaşlar. Evet, şu an zaten çoğu eğitim online aldığımız halde sınav oluyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı sınav olabiliriz. Yani oluruz diye düşünüyorum. Halil İkizek demiş ki, Halil İkizek adlı arkadaşımız, sınavlarla ilgili yeni karar çıkabilir mi? Arkadaşlar pandemi sürecini bildiğiniz gibi sevgili Halil, her gün bile yeni karar çıkabilir. Evet, yeni kararlar çıkabilir. Zaten çıktığında hemen sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sude Nazlı Geçgün kullanıcı adlı arkadaşımız. Hocam sizce sınavlar ertelenir mi? Ben yüksek riskli bir yerde oturuyorum ve sınavım sekiz Mart'ta sizce olur mu? Ee, sınavın sekiz Mart'ta olabilir, ertelenebilir. <coughs> Şu an kendi tahminimi açıkçası söylemek istemiyorum çünkü size karşı mahcup olmak istemiyorum. Önemli olan valilerimizin ve İlli Hıfzı Sıhha Kurulu'nun ne dedi? Eğer erteleme yönünde bir karar alınırsa sizlerle paylaşacağım. Evet, Efe Alacan kullanıcı adlı arkadaşımız. sekiz Mart'ta olacak sınavlar yüksek ve çok yüksek riskli illerde ertelenebilir mi? Evet, erteleme ihtimali var Efe. Açıklama gelirse sizlerle paylaşırım. Ay Işığı kullanıcı adlı arkadaşımız. on birinci sınıflar yarın okula başlayacak mı? Düşük ve orta riskli bir ildeysen her an okulun başlayabilir. Tabii okuldan gelecek habere göre başlayacak. Bazıları çarşamba, bazıları perşembe başlatıyor olabilir. Ama kırmızı ve e, turuncu renkli yerlerdeysen, yani yüksek ve çok yüksek riskli illerdeysen on birinci sınıflar için okul başlamıyor. Sadece sınav tarihlerinde okuluna gidip sınav olup sonra evine geleceksin. Evet, Hüseyin Soğuksu arkadaşımız bir soru daha sormuş. Galiba üstte de bir sorusu vardı. Ya da hocam dokuzuncu sınıfta olduğu gibi, yani geçen sene tek sınavla birinci ve ikinci dönem notları verilebilir mi? Yani ikinci dönem iptal olup sadece birinci dönemin sınavlarıyla geçiş sağlanabilir mi? Tabii ki böyle bir ihtimal var Hüseyin. Efsanever kullanıcı adlı arkadaşımız. Sınavlar sekiz Mart'ta kesin olacak mı şimdi? Kesin diyemiyoruz. Bazı illerimizin ertelenebilir. Düşük ve orta risk illerimiz için ise e, olma ihtimali çok çok yüksek. Enes Gürkan adlı arkadaşımız. Sizce illerdeki durumlar iyi mi? Şimdi e, sevgili Enes, haritaya baktığımızda sarı ve mavi yerler düşük riskli olduğunu bildiğimiz için bu, bu yerlerde sınavlar şu an için yapılabilir gibi duruyor. Ama kırmızı ve turuncu yerlerde açıkçası vakalar çok fazla, özellikle kırmızı yerlerde. Bu sınav, bu yerlerde sınavların yapılması şu an için biraz riskli. Biraz değil, bence fazla riskli hatta. Tabii ki buna ben karar vermiyorum. O ilin valisi ve ili Hıfzı Sıhha Kurulu karar veriyor. İstanbul'da sınavlar ertelenir mi demiş Samey e, Les adlı arkadaşımız. Hemen İstanbul'a bakalım. İstanbul şu an turuncu renkli arkadaşlar. Ertelenme ihtimali var ama kesin bir açıklama gelince sizlere haber vereceğim arkadaşlar. Mertcan Aslan adlı arkadaşımız. Sınavlar sekiz Mart'tan ileriye ertelenir mi? Bir de ikinci dönem sınavları ne zaman olur? Cevaplı hocam, çok teşekkür ederim. Sağ olun şimdiden. Bakın Sınavlar sekiz Mart'tan ileri ertelenir mi? Evet, erteleme ihtimali var. Tabii ki e, buna ben karar vermiyorum, tekrardan söyleyeceğim gibi. O ilin valisi ve il Hıfzı Sıhha Kurulu karar veriyor. İkinci dönem sınavları ne zaman olur? E, yukarıdaki sorularda cevap vermiştim aslında ama senin için bir kez daha cevap vereyim ben. İkinci dönem sınavları Mart'ın sonuna doğru, Nisan'ın başında, gerçi pardon Mart sonuna doğru olmaz, Nisan'ın Nisan ayında ve e, Mayıs ayında olabileceğini, olabilme ihtimali var sevgili Mert. Batuhan arkadaşımın sınıfta kalma olacak mı demiş. Bu soruya cevap vermiştik Batuhan. Sınıfta kalma şu an için olacak diyebiliriz. Çağrı dokuz on on bir ne zaman yüz yüze eğitime başlayacak hocam? Eğer orta ve düşük riskli yerdeysen yüz yüze eğitime zaten başlıyorsun. Ama yüksek ve çok yüksek riskli bir yerdeyse il valisi ve il Hıfzı Sıhha Kurulu'nun vereceği tarihe göre. Ay Işığı kullanıcı adlı arkadaşımız orta riskli ildeyim ve on birinci sınıfım yüzüm, yüzümüzü eğitim ne zaman baş, yüz yüze eğitim ne zaman başlayacağız? Çarşamba mı sekiz Mart pazartesi mi? E, dünden sonra yani iki Mart'tan sonra orta riskli yerlerde yüz yüze eğitime başlanacak on birinci sınıflar için. Ama okulunuzdan gelecek mesaja bekleyin. Sınavlar olacak mı? Şu an için evet sınavlar olacak diyoruz. Ay Işığı kullanıcı adlı arkadaşımız bir soru daha sormuş. on birinci sınıflar sekiz Mart'ta yüz yüze eğitime başlayacak. E, bu hafta içi başlayacak aslında. Ama okulunuzdan gelecek mesaj önemli. Belki okulunuz sizi sekiz Mart'ta başlatabilir. Duru Öz kullanıcı adlı arkadaşımız. Okullara gitmek zorunlu mu? Gitmezsek gelmeyeceğimize dair imza falan götürecek miyiz? Okullara gitmek zorunlu değil ama okula gitmeyecekseniz okula dilekçe vermek zorundasınız. Veliniz okula gidecek ve dilekçe verecek arkadaşlar. Bu dilekçe öğrencimi okula göndermek istemiyorum diye bir dilekçe arkadaşlar. Burhan Yılmaz erteleme olursa turuncu illerin hangilerinde olur demiş. Turuncuların hepsinde olabilir. Şu an e, yani turunculardan seçim yapmam doğru olmaz. Turuncuların hepsinde olabilir. Emrecan kullanıcı adlı arkadaşımız sınavlar ile ilgili yeni bir karar çıkabilir mi? Çıkarsa turuncu ve kırmızı illerde sınav ertelemesi olur mu? Sınavlarla ilgili yeni bir karar çıkabilir. Turuncu ve kırmızı illerde erteleme olabilir. Zaten erteleme olursa sizlere ben haber edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin sorduğunuz sorulara elimden geldiğince tek tek cevap vermeye çalıştım. Eğer bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin. Ben her gün sizin için bu şekilde sorularınıza tek tek cevap verebilirim arkadaşlar. Tabii ki sizler isterseniz bunu. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız bana belirtin. Ben de sizler için bu videoları tek tek cevaplayacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa videomun altına yorumlardan tekrardan sorabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizler çok mutlu oluruz arkadaşlar. Lütfen kendinize dikkat edin. Sonraki daha güzel videolarda daha güzel haberlerle karşınızda olabilmek dileğiyle.